Ehliyet sınav güzergahını beraber inceleyeceğiz. Üçüncü vitesi attım. Sınavda 3'e atabilirsiniz. Sorun yok. Gördüğünüz gibi burada sarı alan içerisinde nizami şekilde aracımızı park etmemiz gerekiyor. Birinci lastik burada. İkinci lastik burada. Geri geri sağ sinyalle. Abi nereden gidiyorsun ya? Boşal freni bıraktığında arabanın kaymaması lazım. Ey yavrum ey. Kazasız belasız geldik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle son güncellenen ehliyet sınav güzergahını beraber inceleyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi daha önceden karşı tarafta başlayan direksiyon sınavları artık bu güzergahta başlayıp bu tarafa doğru gidiyor. Tek bir güzergah. Bunlarla ilgili ne gibi değişiklikler olduğunu anlatacağım size. Evet, aracımıza geçtik. Aracımızda tabii daha öncesinden motor soruları, kaput soruları vesaire onları cevaplandırıyoruz. Araca geçtikten sonra koltuk ayarlarımızı, emniyet kemerimizi güzelce taktıktan sonra komisyonun araç içiyle ilgili sorduğu soruları da cevaplandırabilirsiniz. Bunlarla ilgili bolca videolarımız var. Kanalımdan takip edebilirsiniz. Evet. Aracımızı çalıştırıyoruz. Ondan sonra sol sinyal mutlaka unutmayın çıkarken. Ve el freninizi indirmeyi de unutmayın. Sonra trafiği de kontrol etmeniz lazım. Eğer şeridiniz boşsa çıkış yapabilirsiniz. Tam sol yaptık. Trafiğin boşalmasını bekliyoruz. Eğitimlerde yaptığınız gibi kavramamızı ayarlayıp vitesimizin birinci viteste olduğundan emin olup çıkışımızı yapabiliriz. Evet. Rahatça çıkıyoruz. Önümüze bakıyoruz. Şu anda düz yolda olduğumuz için geçiş önceliği bizde. İleride ışıklar var. Yeşile döndü. Birinci viteste devam ediyorum. Yarım debriyajlı bir şekilde. Evet, ikinci vitesimi aldım. Sol sinyale devam ediyorum. Buradan dönüşümüzü yapacağız. Ve gördüğünüz gibi sarı yandı. Sarıda geçmiyorum. Sarıda durmanız gerekiyor.
İsterseniz vitesimizi boşa alıp ayağımızı debriyajdan çekerek bekleme yapabilirsiniz. Uzun süre bekleyeceğiniz için viteste beklemenize gerek yok. Şimdi tekrar yeşil olmasını bekliyoruz. Ama yeşilden sonra dikkat edin. Karşıda ne var? Bir tane daha, evet, birinci vites, debriyaj. Döndükten sonra tekrar duruyoruz. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir kırmızı ışık daha var. Bunlara dikkat. Evet, ışığımız yandı. Yarım debriyaj, biraz gaz. Debriyajımızı mümkün olduğunca geç bırakmaya çalışın. Hemen bırakırsanız aracın istop etme riski var. Buradan düz istikamet devam ediyoruz. Devam. Burada üst geçide gelmeden sağ sinyalimizi veriyoruz. Hemen yan cepten tek yönlü olan yola giriyoruz. Girdikten sonra sol sinyalimizi vereceğiz. Sol sinyali verip bir duruş yapmamız lazım burada. Çünkü görüş açımız çok kötü. Sol kontrol, sağ kontrol. Müsaitse birinci vites, yarım debriyajda kalkışımızı yapabiliriz. Ve en büyük değişiklikler tabii ki park alanımız değişti. Yıllardan beri kullandığımız park alanları buraya taşındı. Üçüncü vitese attım. Sınavda 3'e atabilirsiniz. Sorun yok. Üçüncü vitesten korkmayın. İki el direksiyonda, rahat pozisyonda dizlerimizi, dirseklerimizi kırarak, kendimizi kasmadan, direksiyonu çok sıkmadan yola devam ediyoruz. Şimdi burada taşacağım için sol sinyali verdim. Ve buradan başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 14 tane park alanı var. Yine park alanlarındaki kurallar aynı. Gördüğünüz gibi burada sarı alan içerisinde nizami şekilde aracımızı park etmemiz gerekiyor. Hemen hızlı bir pratik yapalım. Bunda park videolarımız var tabii ki. Burada da bol bol çekeriz. Mesela 3 numaralı Dubai'yi kelebek camına hizalıyoruz. Hizaladıktan sonra aracımızı geri vitese atlıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Tabii burada güvenlik amacıyla dörtleri yakabilirsiniz.
Ya da sağ sinyal verebilirsiniz. Şimdi burada son istenen kurallardan biri özellikle L parkta sağ sinyali vermesi. Biz trafiği uyarma amaçlı dörtlerimizi yakalım. Yakma zorunluluğu yok ama yine de güvenlik açısından iyi olur. Evet, parkta ne yapıyordunuz? Şimdi sol dikiz aynasına bakıp arkadaki 1, 2 dubayı tam olarak gördükten sonra direksiyonumuzu düz bir konuma getiriyoruz. Düz konuma getirdikten sonra yarım debriyaj, hafif gazla beraber şuradan bir ayna açısı ayarlıyoruz. Tabii aynamızda komisyondan rica edeceksiniz eğer otomatik değilse tabii. Şöyle bir hizalama yaptık. Arkada kaldı duba. Sonra direksiyonumuzu tam sol çevirmeye başlıyoruz ve lastiğimizin sarının içerisine girdiğinden emin olmamız lazım. Aynadan kontrol ediyoruz. Hop. Şu anda nizami şekilde lastiklerimiz üstünde. Burada komisyon üyesi ve usta öğretici dışarıda olup aracın nizami olup olmadığından emin olmaları gerekiyor. Birinci lastik burada, ikinci lastik burada. Ve tabii çok önemli bir kural daha var. Çıkarken istediğimiz kadar manevra yapabiliriz ama biz normal tek harekette girdiğimiz için direkt sol sinyal ve tam solla çıkış yapabiliyoruz. Evet. Yeni gelen kurallardan biri ikinci bir hak verilmesi. Mesela nedir? Şu 9 numaralı dubaya yaklaşırsak, yaklaştık, durduk, hizamızı aldık, tam sağa yaptık. Mesela böyle geldiniz mesela, ilk hareketi yapıyorsunuz. Aa, hocam ben açımdan emin değilim, bir daha yapmak istiyorum dediğiniz zaman size bir hak veriyorlar. Ama şu hareketi yaparsanız mesela tam sağ ileri aldığınız arabayı hakkınız bitti. Daha ileri dışarı daha alamazsınız. Onu ilk hareket bittikten sonra yapacaksınız. O yüzden buna çok çok çalışmanız lazım. Aynamızı ayarlayayım ben. O yüzden derslerinizi iyi çalışın. Mesela burada ne var? 10, 13, 16 duba var burada. İşte çalıştığınız yerde kaç tane duba var bilmiyorum. Ona göre bir dersi komple park çalışmasına ayırın. Ben bu derste park çalışmak istiyorum deyin hocanıza. Öyle bir park yapıp yola devam edin. Boşa tur atmayın derslerinizde. Nacizane tavsiyem. Sağ sinyalimi verdim. Yola devam ediyorum.
Evet, güzergaha devam ediyoruz. Buralardan, çukurlardan kaçabilirsiniz. Sıkıntı yok. Araçlarımızı yormayalım. Devam ediyorum. Üçüncü vitesteyim şu anda. Ve azami hızım kaç kilometre? 50'yi geçmememiz gerekiyor. Bazı durumlarda tabii bu 30'a kadar düşebilirsiniz. Şimdi burada sol sinyali verip bir ana yola bağlanacağız. Tabii yine aynamızı kontrol edelim. Ne olur ne olmaz, araç, motor vesaire çıkabilir. Dönüşümüzü yapıyoruz. Bak bu kavşak da çok önemli bir kavşak. Sağa sola dikkat ediyoruz burada. Kontrolsüz bir kavşak olduğu için, solda olduğumuz için sağdan gelenlere yol vermemiz lazım. Ama eğer şuradan gelen bir araba varsa o da bize yol vermesi lazım. Bunlar ince konular, kazaları önleyen çok önemli bilgiler. Sağ sinyalimi verdim. Yine durmam lazım burada çünkü akan bir trafik var burada. Tam sağ yapıyorum. Yol müsait olduğu için devam ediyoruz. Çıkışımızı yaptık. Burada da 25 metre geri geri gelme. Bir tane sarı çizgiyi buluyoruz burada. Sarı çizgiyi bulduk. Burada artık komisyon ve usta öğreticiler aşağı iniyor. Dörtlerimizi yakıyoruz. Aracımız düz olduğu için direksiyonla hiç oynamadan aracımızı geri geri alıyoruz. Al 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 al. Dümdüz hafif gaz. Debriyaja basmıyorum şu an. Debriyaja bastım. Yavaş yavaş fren yaptım. Birinci vites. Dörtleri kapatıp sol sinyalle, önüm boş olduğu için düz devam ediyorum. Sola geçmeme gerek yok. Bu sinyal neydi? Kalkış sinyaliydi arkadaşlar. Hızlandım, 2'ye attım, 3'e attım. Sıkıntı yok. Yolumuza devam ediyoruz. Sonra şurada bir L park yapıyoruz. Evet, buraya dikkat edin arkadaşlar. Sağ sinyalle duruyoruz L parkta. Debriyaja bastım. Yavaş yavaş fren yapıyorum. Arabayı ne çok sağa ne çok sola bırakıyorum. Ve geri vitese attığımda yine sağ sinyalde aracımız sağ sinyalde kalıyor. Dörtlü yakmıyoruz. Geri geri sağ sinyalle manevramızı yapıyoruz. Geri vitesi aldıktan sonra burada park edeceğiniz yere göre açılarınızı ayarlayıp tam sağımızı yapıyoruz. Alanı görüyorsunuz burada. Yine burada tabii dikiz aynanızı ayarlayabilirsiniz. Kaldırımı falan görmek için. Tam sağa. Yakınımızdaki dubaya olabildiğince yakın şekilde Önümüze bakıyoruz. Aracımız öne baktıktan sonra direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Sonra durduk. Tekrar sağ sinyal yakıp çıkış yapacağız. Birinci vitese aldık aracımızı. L park videolarını da izleyebilirsiniz. Ayrı ayrı bunlar için video çekeceğim size. Tam sağıyla çıkışımızı yapıyoruz. Ve hemen tekrar sağ sinyal. Geri park, L park manevralarımızı bitirdik. Yol ver tabelası var. Şuradan bir araç gelirse yol vermemiz gerekiyor. Yola çıktık. Sol sinyalimi veriyorum. Ve demiryoluna giriyorum. Önceden diğer videolarımızda ya da sınava girenler biliyordur. İleride cami vardı. Oradan dönüş yapıyorduk. O iptal oldu. Artık buradan gidiyoruz. Burada düz gittiğimiz için geçiş önceliği bizde. Demiryolundan kontrollü durarak geçmemiz gerekiyor. Birinci viteste rahat rahat çıkış yapabilirsiniz. Ve son manevramızda ne kaldı? Yokuş kalkış kaldı. Bir de son bir aydır yaptıkları U dönüş manevrası da bitmiş oluyor. Evet. Sağ sinyalimizi verip buradan sağa dönüyoruz. Bu da sağa mı dönecek? Sinyal vermiş ama. Yok. Yine yol ver tabelası var. Yolu kontrol edelim. Araç geliyor mu? Gelmiyorsa kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. Evet, yokuş kalkış alanına geldik. Tabelası burada. Hemen sarı çizgide duruyoruz sağ sinyalle. Boşa al. Birinci vites al. Ayaklara dikkat. Gördüğünüz gibi debriyajda ayağım. Kavramaya getiriyorum. Arabanın titremesini hissediyorum. Ve boşa al, freni bıraktığımda arabanın kaymaması lazım. Evet, baktık aracımız kaymıyor. Hemen ne yapacağız? Sol sinyalimizi yakacağız. Yavaş yavaş gaz vermeye başlayacağız. Bak, aracımız hareket ediyor. Ama ayağımız hala nerede? Debriyajda. Evet, biraz gaz, debriyajı tamamen bıraktım. Sinyalimi kapattım. Debriyaj seri bir şekilde ikinci vites ve yokuş kalkışını da böylece halletmiş oluyoruz. Evet. Daha sonra duruş yeri istikametinde yolumuza devam ediyoruz. Burada yol müsait olduğu için sağdan gitmemiz gerekiyor. Sol şeridi işgal etmiyoruz. Devam. Bak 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 bak. İşte böyle durumlar olduğu için mutlaka mutlaka trafikte kavşaklara hızınızı azaltarak girin arkadaşlar. Ne olup ne olmayacağı belli olmuyor. Evet, burada hep sağda park eden araçlar olduğu için gördüğünüz adam durağın altına park etmiş. Sola geçmemiz gerekiyor. Soldan devam edebilirsiniz. Duruş yeri istikametine devam.
Abi nereden gidiyorsun ya? <laughs> Dayı bizi öyle bir sıkıştırdı, kaldırıma çıkıyorduk az daha. Evet. Bak hala yol ortalıyor, görüyor musun? Şeridine gitmesi gerekiyor normalde. Bak hala ortada gidiyor. Ne sol ne sağ, nerede olduğu belli değil şu an. Heh, karar verdi, solda gidecek. Tabii sinyalle bize haber vermiyor tabii ki, o da ayrı bir mesele. Burada ileride sağa döneceğimiz için sağa yanaşıyoruz. Yanaştık ve durup bekliyoruz arkadaşlar. Evet, sınav güzergahında böyle ufak tefek değişiklikler var. Yani son birkaç aydır fazla değişiklikler oldu. O yüzden adayların kafası karışık. Mesela bir adayımızın geçen o bizim sağa döndüğümüz kavşakta kaldığı yerden bu sınavda geçmesi gerekiyor gibi. Yani <laughs> kaldığı yerden o zaman adam niye kaldı geçenkinde? Böyle değişik şeyler maalesef meydana gelebiliyor. Evet, sınav süreniz 40 dakika. Süre gayet yeterli. Onun dışında tabii sınavda rahat olmanız çok önemli. Trafiği tehlikeye düşürücü ya da çok heyecanlı olmanız bile kalmaya sebebiyet verebilir. O yüzden sakin olun. Tabii ne kadar desek de tabii sınav heyecanı var tabii ki. Onun dışında sorularınız varsa yine kanalımda sorabilirsiniz tabii ki. Evet, yeşil yandı. Sağ sinyalimizi vererek kontrollü bir şekilde dönüşümüzü yapıyoruz. Burada tekrar sağ sinyal verelim. Yol ver tabelasına dikkat edelim. Yukarıdan gelen araçlara yol vereceğiz. Burada da tabii sağda gördüğünüz gibi duraklamak yasak, park yasak levhalar olmasına rağmen park eden bir sürü araçlar var. O yüzden burada yol daralabilir. O yüzden sola yanaşıp kendinizi riske atmayın. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Yeşil yanıyor ve yetişemiyoruz tabii. Kırmızıya yakalandık. Evet. Yeşil yandı. Yolumuza devam ediyoruz. Sağdan sağdan. Önceden 100. Yıl Bulvarı'na gidiyorduk. O da kalktı. Buradan artık dümdüz başladığımız yere doğru gidebiliriz. Son bir düz yolumuz kaldı. Orayı da hallettikten sonra başladığımız yere geldiğimizde sınavı geçmiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada da yine trafik biraz keşmekeş. Yeşile yandı. Sağ sinyalimizi veriyoruz. İleriden sağa döneceğiz. Ne kadar erken sinyalimizi verirsek o kadar güvenli bir sürüş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, sinyalimizi verdik. Sağa dönüşümüzü yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi burası neresi? Başladığımız nokta. Ama hemen başladığımız noktaya gelmiyoruz tabii ki. Biraz daha gittikten sonra dönüşümüzü yapacağız. Hemen salmıyoruz sizi. Böyle biraz araba sürmenin tadına varın diye. Evet, böyle nizami şekilde aracımızı kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. Araçta 4 kişi oluyoruz. Yanımızda komisyon başkanı oluyor. Arkada komisyon üyesi. Sizin arkanızda da usta öğretici var. Usta öğreticinin görevi size herhangi bir... Bak bak bak. Sabırsızlık işte bu, sabırsızlık. Yani kalma durumunda olduğu zaman puan sistemi yok. Direkt orada araçta sizi bırakılıyor ve usta öğretici tarafından araç geri götürülüyor. Sol sinyali verdim. Sollama yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Öyle. Yolda devam ediyoruz. Sağa geçebilirsiniz. Sol şeridi işgal etmeye gerek yok. 25 metre geri geldiğimiz alan var. 25 metreyi tekrar burada da yapabilirsiniz tabii. Şimdi şu arkadaş sağ sinyali yakmış. Ne yapacak acaba? Evet. İşte bu da yanlış bir hareket. Erkenden 30 metre öncesinden dönüş yapacağı şeride geçmesi gerekiyor. BMW'ci abimiz de sabırsız. Buralarda da ani fren yapabilirsiniz. Ani fren yap dediğinde şöyle bir ani freninizi yapıyorsunuz. Sonra sol sinyali yakıp kalkışımızı yapıp şuradan geri dönüşümüzü yapacağız. Evet. Buraya geldik. Tabii sağa solu özellikle şu karşıdan gelen arabalar var mı yok mu diye dikkat ediyoruz. Durduğumuz için birinci vitesi alıyoruz. Yarım debriyaj. Araba geri kayıyor görüyorsunuz. Geri kaymasını engellemek için aynı yokuş kalkışındaki gibi yarım debriyaj. Yarım debriyajda biraz gidip aracı nizami şekilde toparlayıp yolumuza devam edebiliriz. İkinci vites, üçüncü vites. Yola devam. Bak minibüs geliyor oradan. O yüzden kavşaktan yavaşlayarak geçiyoruz. Bak ileriden yine bir araç çıkıyor. Hatta yolun ortasında durdu. Şöyle ortadan bir kaza videosu çıkabilir. Evet, soldan gidiyorum çünkü sağda yine engel dubalar, araçlar, yola çıkmış çöp kutuları, her şey olabilir.
Evet. Gördüğünüz gibi burası biraz karışık. Yavaşlıyoruz. Yavaşlayın, debriyaja basın. Yavaş yavaş fren yapın. Yaya var mı yok mu diye de devam edin. Evet. Sonra yola devam ediyorsunuz. Bak burada da çok önemli bir yere geldik. Dur levhası. Dur levhasında kural, yol boş olsa bile aracın ve lastiklerin tamamen durması gerekiyor arkadaşlar. Buraya geldik. Dur levhasında durduk. Sol sinyalimizi verdik. Sağa baktık. Yola devam ediyoruz. Bu kadar ya. Dur levhası bu. Yol ver tabelasında kontrollü geçiş var ama dur levhasında araçların durması gerekiyor. Levhalarda gördüğünüz gibi 50 yazıyordu. Azami hız 50. Başladığımız yere geldim mi? Bak otobüsün gelişe bak. Ey yavrum ey. Adam <laughs> yani neler var görüyorsunuz yani. O yüzden sürekli tetikte olacaksınız. Sadece araç gaza bas, kontağı aç, gez, toz değil. Sürekli dikkatli olmanız lazım. Sürücülük performansını geliştirmeniz için araç kullanmanız ve iyi bir eğitim almanız gerekiyor. O yüzden eğitim alırken hocalarınızı, kurslarınızı iyi seçin. Basit almayın. Çünkü can mal bak. Bu ne yapıyor? Sola dönüyor. Sinyalini verdi. Tebrik ederiz. Kazasız belasız geldik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz tek seferde ehliyetlerinizi alırsınız. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.